Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra, uzun bir süreçten sonra tekrar bir uzun video çekeyim dedim. Uzun videoyu belki e, özlemişsinizdir. Bu arada ben e, yoğurt yapacağım. Şöyle üç kavanoza koydum, pişirdim. Şimdi yine tekrardan pişiriyorum. Tencerem fazla büyük olmadığı için. Şöyle beş kiloyu önceden pişirdim. Şimdi beş kilo daha pişireceğim. O da pişmek üzere. O da piştikten sonra biraz ılıyınca onları da kavanoza boşaltacağım. Ben kavanozda e, süt mayalıyorum. Bu arada da patlıcan yapacağım kıymalı. Buzluktan çıkardım. Yazın kızartıp biberle patlıcanı, domateslerini koymuştum. Soğanlarını da soydum. Hazırladım böyle. Leğene koydum. Süt piştikten sonra da onları yapacağım. Şimdi sütü pişiriyorum bakalım. İnşallah ta-, taşırmam sütü bu arada da. Süt pişsin, çöpümü atmaya gideceğim. Çöp atacağım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Sizler ne yapıyorsunuz görüşmeyeli? Ben hep kısa video atıyorum. Kısa videoda pek görüşemiyoruz. Canlı yayın da yapamıyorum. Ee, telefonumun bir tanesi de bozuldu. Bu arada devamlı kafamı bu tarafa çeviriyorum. Süte bakıyorum taşmasın diye. Taşırım diye korkuyorum. Bütün her taraf süt olur. Kabarmaya başladı. Şöyle havalandıra havalandıra. Oo, süt taştı. Altını biraz kısalım. Taşıyacak da az kalsın. Şöyle havalandıra havalandıra kısık ateşte pişireyim sütümü. Şimdi çöplerimi toplayayım. Çöplerimi de atayım. Yine tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, çöplerimi topladım şimdi. Çöp atmaya gidiyorum. Sütü pişirdim. Süt hazır. Soğumaya bıraktım. Şimdi çöplerimi atayım. Bugün de havalar soğuk. Yağmurlu. Hemen eşimin polarını giydim üzerime. Çöpleri atacağım.
Merdiven başında bekliyorum arkadaşlar. Binanın çıkışında. Orada iki üç tane koca koca köpekler var. Elimde de çöp var, saldıracaklar diye korkuyorum. Yağmur da yağıyor. Neyse ki köpekler aşağıya doğru gitti. Ben oradaki çöpe gitmeyeceğim. Yukarıdaki çöpe gideceğim. Yukarı atacağım. Çiçekler, kış geldi, güller açtı. Anlamadım. Şuradaki çöpü de alayım. Buraya çöp bırakmışlar. Eşimin polarını giydim. Bakar mısınız üşümeyeyim diye. İnşallah köpekler gelmez yukarı. Yürürken telefon da sallanıyor ama. Arabaların altından köpek çıkacak diye korkuyorum valla. Yağmurdan arabaların altına giriyorlar. Sokaklarda kimse yok. Soğuk havalar, yağmurlu bugün. Bir de kar yağsa da kar görsek. Hiç kar göremiyoruz. Çöpe geldik. Şimdi çöplerimizi atalım. Üşüdüm vallahi ya. Çok soğuk. Ben bir de dışarıda kaldım arkadaşlar. Anahtar içeride kaldı. Anahtar yok. Eve nasıl gireceğim? Anahtarı içeride unuttum. Yanıma almayı unuttum. Dışarıda kaldım. Şimdi öbür eve gideceğim mecbur. Oradan oğlumdan yedek anahtarı alacağım. İyi ki de ona yedek anahtar bırakmışım. Burada ben şimdi kamerayı durduracağım. Tekrar görüşürüz. Anahtar almaya gidiyorum. Oğluma, öbür eve. Zile bastım ama duydu mu acaba? Anahtarı versene, bu anahtarı unuttum ben. Dışarıda kaldım.
Aldım anahtarı arkadaşlar. Gidiyorum öbür eve şimdi. Donuyorum, donuyorum. Çok soğuk. Hızlı hızlı gidiyorum. Islanmayayım diye. İyi de öbür ev yakın bari, hemen karşı karşıya. Ey, ne oldu sen? Islandın mı? Islandın mı? Islandın mı? Hele dur bakayım. Islandın mı sen? Ay oyun yapıyor. Hadi gel kapıyı açayım gideyim hadi sen. Ayten'in kedisi galiba. Gel. Gel. Gel hadi gel. Dışarı çıkmış içeride kal. Gelecek mi? Gel. Ayten'e söyleyeyim alsın seni. Geldim arkadaşlar. Yoruldum be. Ay kapıyı da açık bırakmışım. Şimdi sütlerimi mayalayayım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Abone olup videolarımı izleyip bol beğeni ve yorum yaparsanız, abone olursanız size duacı olurum. Beni de siz mutlu edersiniz. Siz beni mutlu ederseniz, ettikçe daha doğrusu ben de size bol bol dua ederim diyorum. Hoşça kalın.